Var. Hem de bu şekilde yapmış. Çok güzel görseller. Bu tarafta da başka bir dönemde burada yine lamba ama İran.
Buradaki eserler e, günlük yaşamda Şanlıurfa'nın eski hayatını yansıtan e, ve çok kıymetli eserler. Her birine baktığımızda Şanlıurfa'nın derinliklerini, hayatın izlerini ve kültürün renkliliğini görüyoruz. E, hep söylediğimiz gibi Şanlıurfa'da toprağın altı da üstü de çok zengin. Altından çıkanlarla bu müze yüz bin esere ev sahipliği yapıyor yaklaşık olarak depolardaki eserlerimizle birlikte.
E, sergimizde gerçekten de daha önce ziyaretçilerimizin görmediği eserleri e, sergiye çıkarmış olacağız. Bu eserler arasında takılar, e, kıyafetler, e, günlük yaşam malzemeleri, e, silahlar, savaş aletleri, özellikle süs eşyaları, e, yakın döneme ait çok güzel, çok nitelikli, çok özel eserleri ziyaretçilerimizle buluşturmuş olacağız.